Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PES 2012 ana lige başlıyoruz. Evet, ana lige girelim. Bugün ana ligde Fenerbahçe'yi alacağız. O kariyerimiz bittikten sonra Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor. Bu dört takım var Süper Lig'den. Şöyle bir Beşiktaş, gördüğünüz gibi Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor var. Fenerbahçe'yi aldık. Evet, random. Ya güzel bir yere götür beni ya. Bakıyorum. Galatasaray'ın olduğu yok mu? Neyse hadi Trabzon'un olduğu yere gidelim. Evet. <clears throat> Daha yeni kalktım. Erken kalkanlara günaydın diyorum. Evet. Şu topu alacağım. 2007. PES 2007'deki top. Biliyorsunuz 4. ligden başlıyor en kötü lig. Oradan geri geri gidiyor 1. lige doğru. Transfer yapacağız. Consign. Transfer Show Players. Şimdi buradan benim burada AC Milan'dan şey alacağım. Balotelli bir bulsam da İbrahimovic deneyelim. Bir oyuncu vereceğim. Yobo'yu vereceğim. Verir mi? Gelmez. Ziegler hayatta. Abi bize kaliteli oyuncu yok mu ya? İkisi. Dur, iki oyuncu verebiliyoruz değil mi? Fabio Bilici'ye deminki şey vereceğim. Yobo'yu. Ne diyorsun? Yobo yok. İbrahimovic bize gelmeyecek. <clears throat> Ben bir şuradan Quaresma'ya bakacağım. Quaresma. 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 Hah, Quaresma. Bu gelir işte. Ya İbrahimovic değil. Quaresma. Bir teklif sunduk. Yok dedi. Mehmet Topuz. Ve Mehmet Topuz yerine Quaresma'yı alıyoruz. Evet şimdi. Git buradan da 3. sıradan da işte Kolombiya diyor. Bayern Münih.
Robben'i bir deneyelim. Aa, çok pahalıymış ya. Ah, alamayız. 24 sonuncusu, en güçlüleri galiba bunlar. En pahalıları abi bunlar ya, geri gel. Galatasaray yok mu ya? Ya ve United'ına da sana da başlatma ha. Burada <clears throat> ne alacaktık? Alanzinho. Colman'ı bir de Colman gerek yok. Alanzinho. Alanzinho'yu alacağım. Robben gelmeyecekti. Alanzinho. Alanzinho. Christian Baroni denedik ve Alanzinho'yu da takımına aldık. Bayern Münih'ten Luis Gustavo. Onu bir deneyeceğim. Caner Erkin. Luis Gustavo ve Caner Erkin yerine de Luis Gustavo'yu aldık. Son bir transfer daha yapacağım. <clears throat> Frank Ribery mi yoksa Caner Erkin işte. Caner Erkin. Burada başka yok mu ya? Ya adam gibi bir Galatasaray bulamadınız ya. Galatasaray. Galatasaray. Aha, Barcelona. Daniel Alves. Çok pahalı. Abo. Pedro. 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 <coughs> Zilger ne diyor? Bir şey beklememiz gerekiyormuş. Bir gün bekleyeceğiz ondan sonra. Oluruz Barcelona'ya ya. Evet. Ligimizin ilk önce kadroyu kuracağız. Bak nereye kadro. Şöyle bir üçlü forvet mi koysam? Evet. Üçlü forvet. Üçlü. Üçlü forvet. 4 5. Aa bu. Aa bu. İyidir bu. Sov. Tamam. Alex. Tamam. Alex'in yerine Quaresma'yı alacağım. Alex'in yerine Quaresma. Alex. Özgür Çek. Alex iyi. Özgür Çek burada. Oy Gustavo da Emre'nin yerine.
Değiştir tamam. Sev alalım. Sevledik. Evet, gidelim maçımıza. Evet. Bu transferlere geçtiği için arkadaşlar bir maç. Sonra bir de şeye bakacaktık Barça'dan. Pedro'yu alacaktık. <clears throat> Geç açılıyor. Bu video çekerken bu PES 2012 geç açılıyor. Evet. Sağda Şükrü Saracoğlu'muza. Fenerbahçe yeniden kuruldu. Harika bir forvetlerimiz var. Pasını verdi Luis Gustavo, Özgür. Alex, Quaresma. Alışmışım Alex'e. Quaresma. Reto Zilger. Reto Zilger. Quaresma. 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 Pasını verdi Luis Gustavo. Luis Gustavo. Yeni transfer Luis Gustavo. Caner Erkin'in yerine Luis Gustavo Bayern Münih'ten geldi. Harika yıldız. Bayern Münih'in yıldızı Luis Gustavo. Bu arada bir uygulama incelemesi yaptım. Hapus. Sabah olduğu için koydum mu koymadım mı unuttum. İndirdi kaleci. Alex'e doğru bir pas geçmedi. Taça da çıkartmadı lan. Abo. Şut. Son anda Volkan. İndirdi. Yobo. Yobo nerelere veriyorsun? Şut. Yine Volkan Demirel. Yine kullanacaklar. Kullandılar. Emre. Emre Allah cezanı versin senin Emre. Şut. Lan bomboştasın. Volkan'a atamıyor ya. Gökhan. Pasını verdi Özgür. Özgür.
Quaresma, Luis Gustavo. Luis Gustavo kaybetti. Yobo. Yobo kaybetti. Bir aldı mı kaybetti mi belli değildi. Artı bir dakika. Luis Gustavo, Reto Zilger. Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarıya gidelim hemen. Arkadaşlar şimdi düşündüm de bir karar verdim. Kaleci Muslera'yı alacağım. Evet. Özgür Hurmacı. Özgür Çek var, bir de Özgür Hurmacı var. Sov aldı. Sov gidiyor. Sov bindirdi. Kafa geçmedi. Quaresma vurabilirdi. Özgür. Adını bilmediğim bir zenci pasını verdi. Abu Semih vardı değil mi? Neyse Semih, size iyi oynuyoruz. Gökhan kötü oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar, 2012'de Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne gittiği için Avrupa Ligi'ni çekeceğim. Fenerbahçe ile bir biliyorsunuz Süper Cup çektim. Bayern Münih kazanmıştı Süper Cup'ı. Koştuk. Lan Gökhan çekiyorum çekiyorum. Nereye gidiyorsun? Allah'ın. Şimdi sinirlenmeyeyim sinirlenmeyeyim diyorum ama Gökhan bak. Lan ne yapıyorsunuz? Lan Reto Zilger adam gibi topu çek ha. Hep bunu yapıyor ha. Gel gel, neredesin? Hemen kendi oynadığım oyuncuyu göremiyorum. Şut! Volkan. Volkan Demirel. Benim bir Tottenham kariyerim vardı. Aslında onu çekecektim de. Tottenham'da Joko vardı. Falcao vardı. Şimdi bunda az para olduğu için güzel oyuncular yoktu. Tottenham'da bir sürü Edabayri falan sattım. Modric vardı. O yüzden de bir sürü oyuncu aldım ve ilk maçımızı kazandık. Evet, bir gidelim menüye. Bize böyle bir hocamız. Loading loading. Evet, 7. sıradayız. Bir bakalım. Bak herkesin nasıl 2 puan alıyorum? <laughs> Ben şimdi anlamıyorum. Allah Allah. Şimdi bir transfere gideceğiz Muslera diye. Vardı ya. Muslera. Lera. Ok. Hah. Oo, aldı geldi, bize geldi.
Emre. Emre Muslera. Fernando Muslera. Bizde Muslera artık arkadaşlar. Evet, bir kadroyu yine eleyeceğim. Şöyle bir çabukçuyum. Ananzinho da doğru bizde. Aa, bu nereye geldi ha? Şimdi bir Lod'dakini bir ayarlayacağım şimdi ben. Solution. Alanzinho'yu unuttum. Özgür Çekir. Bir de şeyi aldık biz. Volkan kim aldık onu yerine? Muslera, Muslera. Muslera. Heh, Muslera. Volkan yerine ayarlayalım. Şimdi bu kadroyu sev alalım. Yine ASV. Yes, üstüne ayarlayalım. Ve bu kadar. Evet arkadaşlar, buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.